Evet arkadaşlar, birkaç dakika gecikme için kusura bakmayın. Galatasaray'ın Antalyaspor'u 5-0 mağlup ettiği karşılaşmanın ardından canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Tabii çok önemli bir galibiyet. Neden önemli bir galibiyet? Başakşehir var. Galatasaray'ın önünde gidiyordu. Tabelaya baktığınızda 11 puan gibi bir fark vardı maç öncesinde. Yani hafta daha bitmemişti ama maç öncesi bunu tabelada görmek gerçekten moral bozucu bir durum Galatasaraylı futbolcular için de, Galatasaraylılar için de. Bu aradaki puan farkını eritme anlamında, tekrar 8'e indirme anlamında çok önemli bir maçtı. Tabii oyunu birazdan oyun hakkındaki görüşlerimi de söyleyeceğim ama ondan önce hepinize şöyle bir 5 gün öncesine bir döndürmem lazım benim. Çünkü biraz önce de bazı tweetler attım aslında hatırlatmak için. Çoğunuz da beni Twitter'dan takip ediyorsunuz biliyorum. Ama şöyle bir bilmeyenler için en azından kısa bir özet geçmem lazım. Çünkü bu hafta gerçekten ilginç bir haftaydı. Yani sadece hakemlerle, MHK'siyle, federasyonuyla değil, Galatasaray'ın üzerine medya gücüyle de bir saldırı vardı. Tabii bunu dikkatli gözler aslında kaçırmıyor. Yılların tabii tecrübesi olan insanlar kaçırmıyor ama dikkatli taraftarlar da kaçırmıyor ama günümüzde bazı olaylar böyle çok sinsice yapılan olaylar gözden kaçabiliyor. Bunu hatırlatmakta fayda var. Biliyorsunuz bir tane dijital bir medya platformu var. Şimdi ismini söylemeyeceğim. Hani benim zaman zaman Çakma Baron diye bahsettiğim kişi ve ortağının sahibi olduğu ve Galatasaraylı'da oldukça içli dışlı olan bir şirket bunlar. Tabii spor yazarlarının birçoğunu da parayla kendilerine çalıştıran, muhabirleri de çalıştıran bir şirket. Ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Tekrar etmeye gerek yok. Bu şirketin yaptığı bir haber vardı bundan 5 gün önce ve ben bekledim açıkçası birilerinin tepki göstermesini ama hiç kimse tepki göstermedi ta ki ben görene kadar. Ben hatırlarsınız 5 gün önce o akşam bunların fotoğraflarını çekip yaptıkları haberlerin ve bir tweet attım. Önce Galatasaray kanadına bir tepki gösterdim. Bundan sonra hiçbir şekilde o zaman yalan yanlış haber yapan muhabirlere de kızmayın. Çünkü bu akşam algının kralı yapılıyor. Yani onu belirtmek istedim. Ve Muslera konusunda özellikle bir iki tane tweet attım. Dedim ki Muslera konusunda bu algıya neden göz yumuluyor? Neden buna izin veriliyor diye. Çünkü diğer futbolcular da vardı. Hatta hatırlayın bir iki hafta önce Donk konusunda aynısını yapmışlardı. Donk biliyorsunuz geçen sezon Tudor'un kadro dışı bırakmasının ardından sezon ortasında Fatih Terim'in gelişiyle birlikte affedilmiş ve gerçekten de şampiyonlukta önemli bir rol oynamıştı bana göre oynadığı futbolla. O konuda da Galatasaray yönetimi sessiz kalmıştı ama geçen hafta Muslera konusunda özellikle yapılanlar çok dikkatimi çekince müdahale etme gereği duydum açıkçası. Ve her ne hikmetse ben müdahale ettikten 10 dakika sonra o şirket o tweetleri bir anda sildi haber sitesinden. Ondan sonraki olayları zaten biliyorsunuz. Şimdi girmeyeceğim. Başka pozlar verildi falan filan. Onlara girmeyeceğim. Onlara da zaman, onların da zamanı gelecek ama şimdi girmeyeceğim.
Ben çünkü bazı mesajları zaten attığım tweetlerle veriyorum. Hiç kimse merak etmesin, benim kimseden de bir korkum yok. Herkes dostunu düşmanını iyi seçecek, iyi tanıyacak. Ama Galatasaray'a zarar veren birisi olursa, karşımda kim olursa olsun ben de üzerime düşen görevi yapacağım ve kimseden zaten korkmadığımı da biliyorsunuz. Zamanında nasıl müdahale ettiğimi de bazı olaylara görüyorsunuz. Madem böyle topla tüfekle değil medya güçleriyle de geliyorlar artık. Biz de kendimiz de burada evde oğlumuzun odasından da yayın yapsak çoğu insana ulaştığımı çok iyi biliyorum. Çok da ses getirdiğimizi de biliyoruz. Herhangi bir kuruma bağlı olmayınca böyle kimseye bir gebeliğimiz de yok çok şükür bugüne kadar. Yaptığımız, attığımız bir tweetin de nasıl insanları rahatsız ettiğini, nasıl çocukça hareketler yaptığını zaten hepiniz izliyorsunuz. Ondan sonra biz de böyle Victoria Beckham'la falan pozlar veriyoruz. O anlayana gidiyor ama tabii anlamayana ne yapsanız da az. İşte o bahsettiğimiz tweetlerin ardından Muslera konusunda verdiğimiz mesajın ardından ne oldu hafta içinde? Önce güzel bir yemek, ardından Muslera ile güzel pozlar. Onları da gördünüz Galatasaray.org'dan, Galatasaray'ın resmi kanadından bu moral verici çalışmaları da gördünüz. Ve bugün Muslera'nın performansı. Şimdi ben o Muslera'ya dil uzatan haysiyetsizlere buradan sesleniyorum. Hadi bugün de tweet atsanıza. Hadi şimdi de atsanıza göreyim sizi. Hani böyle ufak ufak Muslera'nın her oynadığı böyle hata yaptığı maçtan sonra, çünkü bir çete daha var. Yine bu çeteye hizmet eden bir başka çete daha var. Kendilerinin ilgi alanı olmamasına rağmen böyle oyuncuları taraftarın önüne atmaya çalışan, sinsice mesajlar veren bir çete daha var. Aslında birbirleriyle ilintili bu çeteler. Ama Galatasaray taraftarı da ne yazık ki bu tuzağa çok sık düşüyor. Yine geçen gün bir haber daha yapıldı çünkü. Buna benzer yine gencecik bir çocuk yine taraftarın önüne atıldı. Bakın arkadaşlar, hiçbir futbolcu şu anda aldığı maaşı da kendi kendine belirlemez. Bunları eğer kızacaksanız yöneticilere kızacaksınız. Bunlara, bu paraları verenlere kızacaksınız. Veya taraftarın önüne son 10 haftada atılan bir futbolcu ya niye atılıyor diye bir düşüneceksiniz aklı selim taraftarlar olarak. Geçen senelerde Galatasaray nasıl şampiyon oldu, kimlerle oldu, kimlerin attığı goller nelere etki etti veya kimlerin yaptığı kurtarışlar nelere mal oldu, neler oldu, bunların hepsini bir göreceksiniz, unutmayacaksınız, balık hafızalı olmayacaksınız. Sonra ben hatırlatınca da benim gibilere kızmayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Siz kalan 9 haftada taraftar olarak sizin birinci göreviniz, şartlar ne olursa olsun matematiksel olarak şampiyonluk şansı bitmeden bir kere inancınızı kaybetmeyeceksiniz. Bu bir. İkincisi, oyuncularınıza, çok affedersiniz, bok atanlara müsaade etmeyeceksiniz. Bu iki. Üçüncüsü, böyle haysiyetsizlere meydan ve fırsat vermeyeceksiniz. Eğer gerçekten Galatasaraylıysanız. Bakın bunlar da ben şu anda Bir gazeteci olarak konuşmuyorum. Belki bir abiniz, bir kardeşiniz olarak. Çünkü ben bir senedir beni bir şekilde engelliyorlar. Bir şekilde ben size buradan ulaşmaya çalışıyorum. Çok uzun mevzular. Bunları anlatıp da böyle aynı şeyleri temcit pilavı gibi. Çünkü öyle konuşan şerefsizler de çıkıyor ya. Kusura bakmayın bu akşam böyle sinirleniyorum aklıma geldikçe. Öyle şerefsizler de var ki işte biz işsiz kalmışız da milletten. Bizim Allah'tan başka kimseden bir şey istediğimiz yok. Bunu başkanı da bilir, Fatih Terim'i de bilir. Varsa iddia eden de gelir yüzüme söyler. Sen bizden bir şey istedin de bir şey yapmadın da böyle yapıyorsun da şöyle yapıyorsun da diye. Beni konuşturmasınlar. Biz burada konuşuyorsak şu anda gazeteci falan da değil, bir Galatasaraylı abiniz olarak konuşuyorum. Yarın öbür gün hiç merak etmesin o haysiyetsizler. Ben bir gazetede veya bir yerde bir televizyonda yorum yapsam yine en kral, en tarafsız yorumları yaparım ama şu anda bu benim evimde kendi kendime yaptığım bir canlı yayın. Kimse de umurumda değil arkadaşlar. Burada ben bunlar böyle algı yapıyorsa ben kralını yaparım da savunmanın. Ben yine birazcık topa basarak gidiyorum. Çünkü bugüne kadar zaten bizim kusura bakmasınlar Galatasaray TV Genel Yayın Yönetmenliğine adımız geçti. O gece bir algı operasyonu Fenerbahçeli olduğumuzu bile iddia etti şerefsizler. Paralı hesaplar tutup Fenerbahçeli olduğumuzu bile iddia eden şerefsizler çıktı. Biz bunlara bile o zaman ağzımızı açmadık, imza atmadık diye sadece bir çocukluk fotoğrafımızı koyduk. Şerefsizlik yapmasınlar. Yaparlarsa da buradayız. Varsa da kralı gelsin karşımıza, öyle tweet atıp yanak yanağa poz vermekle olmuyor bu işler. Şimdi gelelim maça. Oyunu bir kere 3'e ayıracağız. 30, 60, 90. Dakika diye. 30'ar, 60'ar ve 90. dakikaya bakacağız. İlk 30 ve 60. dakika rezil. Galatasaray şampiyonluk falan, şampiyonluğa oynayan Galatasaray böyle oynamaz. Kimse kusura bakmayacak. Fatih Hoca da yanlış bir dizilişle başladı. Neydi o yanlışlık? 4-1-4-1. Galatasaray çift ön libero sistemle bu adamlar oynamaya bir kere alışmış. Ndiaye hayatında belki de ilk defa orada Fatih Hoca geldiğinden beri ben hatırlamıyorum. Tek ön libero öyle çıktı. Orta sahaya adamlar, yani Antalya Spor'da bir şey de yok arkadaşlar. Öyle bir geçtiler ki rahat rahat. Yani bir benim gözüme çarpan çocuk genç Doğukan iyi oynayan, zaten maçın başında bir iki tane böyle hareket yaptı ceza sahası içinde. Biraz daha farklı şeyler olsa çok daha farklı sonuçlar olacak. Emre Akbaba formsuz çünkü uzun bir sakatlık dönemi yaşadı ve şu anda da mevkisel anlamda bence tam da bilindik yerinde oynamıyor. Yani biz ne düşünüyoruz? Hep biraz daha forvete yakın. Belki Diagne'ye daha yakın, böyle ne bileyim klasik eski Hacili dönemi hatırlayın 4-4-2 gibi ama gizli santrafor gibi böyle arkasında oynasa. Çünkü Belhanda ile ikisi baktığınızda forvet arkası oynayan tipler. İki tane forvet arkası aynı anda oynayınca birisi kesik baş tavuk gibi ne yapacağını şaşırıyor. Yani bugün Emre Akbaba'nın kötü gözükmesinin nedeni aslında mevkisel olarak ne yapacağını tam bilememesinden bana göre kaynaklanıyor. Tabii ki form düşüklüğü de var. Bir de Diagne ile de baktığınızda ilk kez oynuyor gibi bir durum. Yani bu kadar sık bir araya gel. Zaten devre arası transferleri ayrı bir tartışma konusu bence. O son güne dayatılan transferler, son gün gelen Diagne hamlesi. Yani bunların hepsi ayrı ayrı. Bu sene eğer şampiyonluk kaçarsa bunlar ayrı ayrı tartışacağız. Yani şu anda da tabii ki konuşuyoruz. Biz başından beri eleştiriyoruz ama 30. ve 60. dakikaya kadar bakıyoruz. Oyunda Galatasaray yani bir tane gol attı Feghouli, evet tamam 1-0 falan ama Galatasaray şampiyonluğa oynar bir havada değil. Yani zaten taraftar da farkındaysanız ikinci yarıda biraz gazlamaya çalıştı tezahüratlar falan. Galatasaray ne zaman uyandı biliyor musunuz? 62. dakikada o direkte patlayan top, ardından Muslera'nın çıkardığı toptan sonra ha dediler biz eyvah golü yersek bir daha, çünkü çevirebilecek bir durumda bile değildi Galatasaray. Ya bir de Muslera'nın düşünün ilk yarıda kurtardığı iki tane net gol pozisyonu, ardından bu direkten dönen top 3, iki tane de işte direği sayarsanız biri hadi direkten dönen topun ardından kurtardı. Yani bunlar gol olsa oyunun skoru tamam belki Galatasaray yine kazanırdı ama 5-4 falan kazanırdı veya ne bileyim 4-4 bitebilirdi. 5-5 bitebilirdi pardon. Ya Diagne'nin işte attığı gol, offside'dan iptal edilen gol, ardından tekrar taraftarın sahip çıkması. Yani bugün bir hikaye yazıldı yine. Yine bir taraftar hikayesi var ama şampiyonluğa oynayan Galatasaray ilk 60 dakika yok ne yazık ki. Yani biz bu skora bakıp da böyle hakkaniyetli bir yorum yapmazsak yarın öbür gün Bursa'da daha kötü bir skorla karşılaşabiliriz. Çünkü adamlar düşmeme mücadelesi veriyor. O hattan kurtulmaya çalışıyorlar. Bu nedenle bizim bu maçtan bence ders çıkartmamız lazım. Başta Fatih Terim'in ders çıkartması lazım. Sonra oyuncuların çıkartması lazım. Çünkü biz ikinci yarıda gördük ki Fatih Terim zaten o gereken dersi çıkartmış olacak ki çift ön libero'ya döndüğü anda Ndiaye de rahatladı ve maçın yıldızlarından biri de Ndiaye oldu Donk'un gelmesiyle birlikte. Yani Donk bu takımda şu haliyle kusura bakmasın hoca ama her haliyle oynar. Yani şu anda bana göre Donk Fernando'dan da sakat yok ama ondan da daha ileri durumda. Ndiaye'den de baktığınızda daha soğukkanlı oynuyor. Ndiaye bugün evet çok güzel oynadı. Ama o bölgede oyunu dengeleyen bir eleman durumunda. Yani şu anda Selçuk'tan da iyi, Emre Akbaba'dan da iyi. Bir kere yani kendine güvenerek orada bir liderlik vasfı var. Onu koyuyor. Yoksa şimdi bakın ilk 60 dakika Belhanda hiç yok. Ama attırdığı gole geldiğinizde yaptığı asist mükemmel. İşte o 2-3 dakikalık sinirlenip gaza mı geliyor artık ne yapıyor? Yani kopuk kopuk. Oyunun içinde Belhanda zaten 90 dakikaya bunları şöyle bir taşıyabilse Galatasaray çok rahat kazanacak. Onyekuru'ya bakıyorsunuz. Çok eleştiriyorsunuz ama işte onun driplingleri sayesinde, onun o hızı sayesinde Galatasaray 3. bölgeye rahat taşıyabiliyor oyunu ve bugün de attığı 2 tane gol gerçekten güzel gol. Yani keşke hep böyle atabilse de biz eleştirmesek. Geçen hafta özellikle Herkes bana söyledi işte niye Onyekuru'yu eleştirmiyorsun diye. Ya Onyekuru da olmasa biz kaleye gidemiyoruz bazen. Yani böyle bir sıkıntı var. Evet, adam son tercihlerinde çok hatalı. Aynı işte Bruma gibi ilk geldiğinde. Yani Rodriguez bence de daha iyiydi, daha katkısı ama Rodriguez Gomis'le birlikte işte bu iki uyumu sağlamıştı. Onyekuru ile Diagne henüz bu uyumu sağlayamadı. Çünkü bir bakıyorsunuz olması gereken yerde Onyekuru'nun olması gereken yerde Diagne pası atan adam durumunda. Yani bir türlü bu frekansı tutturamadılar. Bu da işte devre arasında maalesef Diagne'nin son saniyeye bırakılmasıdır. Yani bir kampa gitse Diagne, birkaç hazırlık maçı daha oynamış olsa şu seviyeye gelmiş olacaktı lig başladığında. Ama o kadar geç aldılar ki işte gittiler Dubai'ler, Mubai'ler bilmem ne. İşte son dakikaya bırakırsanız işleri böyle uyum sorunu da haftalara yayılabiliyor. Onun dışında bugün Mariano'yu beğendim. İşte Mariano'nun dönmesi sağ kanattan zaten Galatasaray'ın oyunu akmasını daha rahat sağlıyor ve gerçekten hata da yapsa topu kovalayıp tekrar defansif özelliği sayesinde hem de ofansta da zaten büyük bir güç. Bu hatalarını kapatabilecek bir oyuncu. Luyindama ile Marcao konusunda işte riskli oynadıkları bir gerçek. Yani bugün şöyle söyleyeyim size. Daha hızlı bir forvet olsa, yani Onyekuru'nun karşı takımda olduğunu düşün, çok zor durumda bırakabilirler. Bu da orta sahanın işte o kırılganlığı, çabuk onların topla kalışı ve sürekli baş başa kalmaları, pozisyon vermeleri beni rahatsız ediyor. Bilmiyorum hocaya ediyor mu ama yani öyle bir maçta öyle bir hata yapacaklar diye korkuyorum ki bir çuval inciri berbat edebilirler. Evet çok iyi. İkisini de ben beğeniyorum. Ama bu kadar baş başa kalmamalı. Galatasaray gibi bir takım kendi evinde bu kadar pozisyon yapmamalı. Vermemeli. Yani hele şampiyonluğa oynayan bir takım asla ve asla bu kadar pozisyon vermemeli. Bugün dediğim gibi Antalyaspor yerine bir başka takım, forveti şöyle daha iyi bir takım olsa çok daha farklı olabilir ki bunlar da pozisyon anlamında zaten zorladılar. 4 tane net pozisyonları var. 2 tane direkten dönen şut var. Onun yüzünden biraz daha bu konuda Galatasaray'ın dikkatli olması lazım. Bakın arkadaşlar 9 hafta kaldı. Ligin boyu kısaldı. Aradaki puan farkı malum. Çok zor <clears throat> ama imkansız değil. Çünkü eğer bir kaybederlerse çorap söküğü gibi gelir Başakşehir. Ben buna inanıyorum. Ama Galatasaray'ın Kadıköy'e kadar devam etmesi lazım kazanmaya. Kadıköy'den de mutlaka kazanarak bu sene dönmesi lazım. Artık Galatasaray'ın puan kaybı sıfır. Sıfır hatayla oynayacaklar. Her maça ayrı ayrı konsantre olacaklar. Bugünkü gibi 60 dakika sahada böyle dolanmayacaklar. Şampiyonluk hırsını iliklerine kadar hissedecekler. Bunu yapmazlarsa, böyle oynarlarsa böyle bitmeyebilir her maç. Bu bizi yanıltabilir. Yani Bursa maçı çok ciddi bir maç. Ardından işte Malatya yanılmıyorsam, ardından Kadıköy'de zaten zor maçlar artık. Herkes için zor. Kötü oynayarak kazandığınız haftalar olacak ama o haftalar bu haftalar değil. Son 4-5 hafta bakın ben iyi oyun falan beklemiyorum. Kötü oynarken de kazanmak zorundasınız eğer Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorsanız, şampiyon olmak istiyorsanız. Ama o haftalar bu haftalar değil. Daha 9 hafta var.
Benim dikkatini çekmek istediğim konular, başlıca konular bunlar. Diagne'ye sevindik hepimiz. Yani neredeyse artık hep birlikte duaya kalktık. Yani adam attı, rahatladı. Umarım devamı gelir artık. Şu stresini atar üzerinden. Çünkü bunalıma girecek bir tipe benziyor atamayınca. Ki görüyoruz da zaten. Son dakikalarda hocanın çift forvet denemesi gayet normal. Ndiaye'yi alıp Donk'la tek ön libero'ya tekrar döndü ki bence iç saha maçlarında bunu daha sık deneyebilir, yapacaktır da. Biraz daha oyuncular form tuttukça. Donk pek ön libero işi biraz daha becerebilecek bir karakterde bir oyuncu. Ama Ndiaye'nin dinamizmi şart. Onu bugün bir kez daha anladık, gördük. Onun dışında Mariano'dan bahsettik. Solda Emre Taşdemir yani elinden geleni yapıyor ama o da uzun süre biliyorsunuz oynamadı. Onun da çok eksikleri var. Bence iyi bir Nagatomo her zaman orada banko oynar. Bugün beni en çok sevindiren, yayının başında da söylediğim gibi eğer sonradan açanlar varsa ilk 5 dakikayı mutlaka izleyin. Bugün Muslera'yı tekrar kazandı Galatasaray. Hafta arası döndürülen o oyunlara, dolaplara rağmen bugün Muslera canavar gibi kaledeydi. O kendisine dil uzatanlara da en güzel cevabı verdi. Kusura bakmayın, bir haftadır gerçekten çok hastayım. Bugün de zor yine konuşuyorum. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftalarda, yeni yayınlarda, yine eğer acil bir durum olursa, böyle bir şey hissedersem yine karşınızda olacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.